Cumhuriyet Halk Partisi'nde ise gözler yarın yapılacak olan devir teslim törenine çevrildi. Özgür Özel mazbatasını alarak genel merkeze gelecek ve Kemal Kılıçdaroğlu'ndan genel başkanlığı devralacak. Dünse memleketi Manisa'daydı, parti örgütlerine seslendi. Üye kampanyası başlatın, halka gidin, biz değiştik deyin talimatı verdi. İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu ise yerel seçimde ittifak çağrısını Özgür Özel'den önce yaptı. İşbirliği içinde akılcı bir ittifak olmalı dedi.
Kasket taktı, güvercin uçurdu. Genel başkan olarak geldiği Manisa'dan parti örgütlerine ilk talimatını verdi Özgür Özel.
İlçe başkanlarından, il başkanlarından özel ricamdır. Derhal bir üye kampanyası başlatıyoruz. Şimdi bütün Cumhuriyet Halk Partilere diyorum ki halka gidin. İstediğinizi yaptık, biz gençleştik, biz güçlendik. Şimdi hep birlikte kazanma zamanı değil. Partinin kapıları açık, üye yapalım.
Hava yoluyla İzmir'e gitti Özel. Kendisini bekleyen kalabalığın içinde İzmir Büyükşehir Belediye Başkanı Tunç Soyer de vardı. Yoğun ilginin arasında aracına güçlükle ulaştı. Manisa'da ise yarın Ankara'da Kılıçdaroğlu'nu ziyaret edeceğini duyurdu.
Sevgili eşim Didem'le birlikte yarın Kemal Bey ve Selvi Hanım'ın evlerinde kahvelerini içiyoruz. Sonra devir teslim törenini yapacağız.
Kemal Kılıçdaroğlu'nun eşi Selvi Kılıçdaroğlu ile kurultayda yaşadıkları polemiğin perde arkasını habercilere anlattı. Kemal Bey konuşması için kalktığında Selvi Hanım bana otuz dokuz milletvekili verilirken sen orada değil miydin? Yanlış oldu dedi. Ben de orada yoktum. Pazar sabahı sekizde öğrendim dedim. Tamam o zaman dedi. Elini öptüm diye anlattı. Kılıçdaroğlu için de Kemal Bey elimi kaldırmak için gelmişti ama engellediler. Ben kaldırdı kabul ediyorum. Kurmay aklından yoksun olunca öyle bir sonuç çıkıyor ifadelerini kullandı.
Önümüzde çok kıymetli bir yerel seçim var.
Aynı dakikalarda İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu da yeni dönemde C H P'nin yerel seçimler için ittifak kapısını şimdiden araladı.
Yeni müzakerelerin, yeni buluşmaların söz konusu olduğunu düşünüyorum. İşbirliği içerisinde anlamlı, akılcı siyasi ittifakın da olabileceği ihtimalinin altına dipnot olarak düşüyorum.
Kemal Kılıçdaroğlu ise kurultay sonrası ilk kez görüntü verdi kameralara. Deva Partisi Genel Başkanı Ali Babacan'ın babası Hilmi Babacan'ın cenaze törenine katıldı. Kurultay tartışmaları ile ilgili sorulara yanıt vermedi. Gözler C H P'de yarın yapılacak devir teslim töreninde.